Bu kaş sabitleyicisini bütün Avrupa konuştu. Çünkü diğerlerinden farkı kaşları yapıştırmadan doğal bir şekilde sabitliyor. Hadi gelin beraber keşfedelim. Son bir buçuk senedir sadece tek bir kaş sabitleyicisi kullanıyorum. Diğer ürünleri denememe rağmen kaş sabitleyicisi konusunda aşırı seçiciyim. Bakalım işe yarıyor mu? Şimdi ben direkt yukarıya doğru tarıyorum. Benim için kaş sabitleyicisinde aradığım en önemli özellik beyazlık bırakmaması. Bu ürünün kendisi beyaz ama kuruduktan sonra tamamen beyazlığı geçiyormuş. Ben burayı böyle yukarıya doğru kaldırmayı, sonrasında ise ortalarına doğru, aşağıya doğru yapıştırmayı seviyorum. <laughs> Normalde karşılaştırma yapmamamız gerekiyor ama o yıllardır kullandığım kaş sabitleyicisini asla bir kere bile kendi fırçasıyla kullanmadım. Hep bu kalemin fırçasıyla kullandım. Nedenini daha da iyi anlıyorum. Çünkü gerçekten bu tarz fırçalar çok daha güzel kaşa şekil veriyor. Galiba en iyi kaş sabitleyicisi diye geçmesinin bir nedeni de bu. Biliyorum böyle taranmış kaş görüntüsü herkese göre değil ama kesinlikle bana göre.